Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunu dizisinde Asiye Cemal'den öyle bir intikam alıyor ki. Peki Cemal Asiye'nin bu intikamı karşısında ne yapacak? Asiye böyle bir planı niye yaptı? Şimdi bu sorulara geçmeden önce Gerçek Fragman TV YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. Her zaman ilk sen izle. Kaderimin Oyunu dizisinde Asiye Cemal'den intikam almaya karar verir. Çünkü Cemal'in yıllar önce kendisini terk ettiğini ve karşısında Helin ile olan ilişkisini hazmedemez ve böylelikle artık Asiye Cemal'den intikam alma yoluna gider ve artık Asiye'nin hedefinde tek bir şey vardır. Cemal'in canını yakmaktır. Çünkü Cemal yıllar önce Asiye'yi doğumhanede terk etmiştir ve Asiye bunu hazmedemez ve artık Asiye Cemal'den Mahir ile intikam alacaktır ve Mahir'e yakınlaşacak. Çünkü Mahir Asiye'ye karşı bir his besleyecek ve Asiye duygularına karşılık verecek ve böylelikle Asiye ve Mahir'in beraber olması Cemal'in canını yakacak. Asiye de intikam almış olacak. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.